Bir Demet Tecrübelerim kanalına hoş geldiniz. Sosis balonlarla harika şekiller yapmaya devam ediyoruz. Bugün sizlere sosis balondan süs köpeği yaptık. Harika, sevimli bir süs köpeği. Bu kö- köpeği çocuklarınızla birlikte yaparaktan çocuklarınızı mutlu edebilir. Onlarla güzel zaman geçirebilirsiniz. Evet, şöyle yandan gösterimini de göstereyim. Üstten görünüşü harika. Yapımı zor değil. Çok kolay öğrenebilirsiniz. Evet. Şöyle önden görünüşünü yapayım. Harika bir görünüşü var. Evet. Şimdi bu bu köpeğimizi hangi malzemelerden yapıyoruz onu göstereceğim. Evet, şöyle köpeğimizi durduralım. Tek balonla yapıyoruz. Mavi bir köpek yapacağız. Bir tane balon, şişirme aleti ve kalem kullanacağız. Köpeğimizi yan tarafa alalım. Evet, şişirme aletimizi aldık. Balonumuzu ucunda on parmak boşluk kalacak şekilde, yani hemen hemen yarı, yarıdan biraz fazla şekilde şişiriyoruz. Ucunda fazla boşluk bırakıyoruz. Evet. Balonumuzu bağladık. Şöyle ucunu göstereyim. Evet, on on iki parmak şeklinde boşluk bırakabilirsiniz. Evet. Şimdi şöyle iki parmak uzunluğun bir yerden katlıyorum. Evet, gösteriyorum. İki parmak katladım. Şimdi aynı büyüklükte iki tane yuvarlak yapıyorum. Bir, iki. Bu iki yuvarlağı birbirine şöyle dolayaraktan ekliyorum. Evet. Şimdi şu boyun kısmında ufak bir yuvarlak yaptım. Yine aynı büyüklükte. Ayaklarıyla alakalı dört tane yuvarlak yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Ve bu dört yuvarlağı şu şekilde bakın birleştiriyorum. Evet, ön ayakları, ön bacakları ve ayakları olmuş oldu. Şöyle düzelteyim.
Şimdi yine bir tane yuvarlak yaptık. Aynı büyüklükte. Bu yuvarlakların aynı büyüklükte olması köpeğimizin daha güzel olması için önemli. Şimdi dört tane yeniden yuvarlak yapacağız. bir, iki, üç ve dört. Yine bu dört yuvarlağı şu şekilde birleştiriyorum. Ve köpeğimizin bacakları tamamlanmış oldu böylece. Kuyruğuyla alakalı bakın şöyle bir yuvarlak yaptım. Ve bu üst kısmı evet yukarı doğru götürüyorum bakın şu şekilde. Ve köpeğimizi tamamlamış olduk. Evet. Şimdi gözlerini ve şöyle son düzenlemeleri yapalım. Gözlerini ve ağzını yapacağız. Kalemimizi aldık. Şöyle ufak bir göz yaptık. Bir kaş yaptık şöyle. Ve ağzımızı yaptık. Ve köpeğimizi tamamlamış olduk. Evet, izlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Abone değilseniz kanalıma abone olur, like atar ve paylaşırsanız çok çok memnun olurum. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. İyi günler.